Nedir naked point of control nedir? Neden bu isme sahip arkadaşlar? Volüm profillerinde point of control dediğimiz, yani o bölgenin en çok alım ve satım yapıldığı hacmine, o veri, o fiyattaki hacme point of control deniyor. Ve bu genelde test ediliyor. Ondan sonrasında üzerinde kalırsa yukarı doğru yönlü, aşağısında kalır direnç yerse aşağı doğru yönlü gidiyor. Bunların bir de test edilmeden aşağı ya da yukarı gittiğimiz durumları oluyor. Yani o günlük ya da o hafta kapanmış oluyor ama o fiyat bir daha test edilmediği zaman o bölgeye naked point of control deniyor. Yani temizlenmemiş, çıplak kalmış hacim, açıkta kalmış para diyelim. Orada bir para var diyelim. O para açık, onu market maker hop alıp tutuyor, ondan sonra ineceksem iniyorum diyor. Yani bunu bu şekilde birazcık daha rahat anlatabileceğimi düşündüm. Ona da bilgilenmiş olun. Ve